Niye susuyorsunuz? Şimdi sıra kimde? Çünkü karşınızda insanlık tarihinin en düşkün, en zavallı yaratığı var. Benim çilemin tek bir zerresi topunuzu ezer geçer. Bütün, bütün dertlerinizi bana yollayın. Tek elimle toplarım hepsini. Hepsini tartarım. Çünkü karşınızda şampiyon var, şampiyon. Dünya şampiyonu. Dünya şampiyonu. Ben Galip Derviş. Yeni telesekreterimi aradığınız için teşekkürler. Bip sesini duyduğunuz zaman lütfen vericiye doğru konuşun ve mesajınızı bırakın. Ben daha sonra onu çaldırıp dinlerim. İşte mesajın sonu ve size bahsettiğim bip sesi.
Galip, yine ben. Doktor Fırat. Orada olduğunu biliyorum. Lütfen telefonu aç. Bugünkü seanslarını kaçırdın. Galip, sonsuza kadar o evde saklanamazsın.
İddiasını var mısın?
Seni tanıyorum Galip. Muhtemelen yatağa uzanmış kendine acıyorsundur. Pes edemezsin. Sana ihtiyacı olan insanlar var. Hadi Galip. Kalkmalısın. Çık yataktan. Hadi yapabilirsin. Hadi kalk. Devam et. Hadi, hadi.
Burası olmalı.
Burası neresi?
Burası suçların kolayca örtbas edildiği bir yer derviş. Kenar mahallede dar bir ara sokaktayız. Önümüzde standartlara uygun çöp konteynerları var. Kırık şişeler, karton kutular vesaire vesaire.
Derviş abi, komiser Ahmet konuşuyor. Defterimi açıyorum. Bir dakika bulamıyorum. Defteri bulamıyorum.
Ahmet!
Defteri buldum. Evet. Nuri Temel'e göre geçen hafta saat 5'te çöp toplamak için, şişe aramak için buradaymış. Ve çöplerin arasında itfaiyeci ceketi bulmuş.
Saat 5'te, yani Nevzat'ın öldürülmesinden 3 saat sonra.
Evet. Bir de bir itfaiyeci şapkası bulmuş. Onu da bir tinerci olana vermişler.
Yani itfaiyeci ceketi için adam öldürüyor, sonra gelip buraya atıyor. Bence hiç mantıklı değil.
Ay ay ay.
Aa, ne oldu? Ne oldu Hülya? Ne oldu? Ne gördüysen lütfen bana söyleme. İyi ki ben görmedim.
Yok tamam bir şey yok, bir şey yok.
Hülya,
Ne?
görmediğime sevindim.
<laughs> İyi.
Burası dar bir sokak ve muhtemelen çok pis bir yer, değil mi?
İğrenç bir yer.
Muhtemelen buradan nefret ederdim ben.
5 dakika bile dayanamazdın, rezalet bir yer.
Biri duvarın dibine kusmuş.
<laughs> Bana ne? Bu söyledikleriniz beni hiç ilgilendirmiyor çünkü şu anda ben hiçbir şey görmüyorum. <laughs> Ama bu benim işime yarayabilir.
Bu mahalleden nefret ediyorum arkadaşlar. Geçen pazar 3 saatimizi geçirdik burada. Bir ev yandı, kül oldu.
Bir dakika, bir dakika. Burada pazar günü bir yangın mı çıkmıştı?
Evet, bir kadın öldü. Sigara içerken televizyon karşısında uyuyakalmış.
Hayır, hayır. Ben hiç zannetmiyorum. Bu cinayetle yangın arasında bir bağlantı olmalı. Hadi millet, gidiyoruz. Çözmemiz gereken bir davamız var. Hadi.
Tamam dur, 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 dur. Orada görmediğine sevindiğim bir şey var. Dur böyle gel, gel, gel. Tamam, devam, devam.
Hadi.
Devam.
Allah'tan itfaiye tam vaktinde gelmiş ve büyük bir yangını önlemiş. Derviş, eldiven ister misin?
Hiç gerek yok amirim. Gözlerim görmedikten sonrasında. Affedersiniz, kör adam geçiyor.
Affedersiniz çocuklar, affedersiniz. Affedersiniz.
Aa, tamam amirim.
Affedersin.
Burası oturma odası mı?
Evet, kadın kanepede oturuyormuş.
Galip kanepe sağında kalıyor, köşede. Kadın orada oturuyormuş, sağında.
Kadın kanepede oturuyormuş. Televizyon seyrediyormuş. Sigara ve içki içiyormuş. Uyuyakalmış.
Poşet.
Kadın uyuyakalınca sigara gazetenin üzerine düşmüş. Bum! Yani tutanaklar da öyle geçiyor.
İçki. Kadın kimmiş?
Komiser Ahmet dosyayı açıyor. Pınar Çiçekli, 27 yaşında. Kısa dönem işlerde çalışıyormuş. Son işi Hakan Tümay müteahhitlik. Burada yalnız yaşıyormuş.
Burada yalnız yaşadığını pek zannetmiyorum. En azından bazı geceleri. Çünkü banyoda bir şişe erkek parfümü vardı. İki tane diş fırçası ve iki ayrı diş macunu.
Kadının bir erkek arkadaşı varmış.
Burada bir şey varmış.
Bir şey iz yapmış. At ya da boğa gibi bir şey.
Boğaya benziyor derviş.
Bu ne?
Uzaktan kumanda aleti. Yani eskiden öyleymiş.
Yani kadın burada oturuyormuş. Televizyon orada. Kumanda da burada. Neden?
Bilmiyorum.
Olayı çözdüm. Amirim, olay aynen şöyle oldu. Birisi onu öldürdü. Muhtemelen onu boğdu. Sonra uyuyakalmış gibi kanepeye yatırdı. Sonra bir şey unuttuğunu fark etti. Evin içinde bir şey.
Neymiş?
Bilmiyorum. Muhtemelen metal. Ateşe dayanıklı bir şey. Bulunursa kendisini ele verebilecek bir cisim. Gidip alması gerekiyordu ama nasıl? Ev yanıyordu. İtfaiye arabaları oradaydı. Kimseyi eve yaklaştırmıyorlardı.
Bir itfaiyeci ceketine ihtiyacı vardı.
İtfaiyeye bu yüzden geldi. Ceketi ve miğferi bu yüzden çaldı. Buraya geri geldi. İtfaiyecilerden biri gibi. Hiç kimse ona dikkat etmedi. Hiç kimse soru sormadı. Onların önünden geçti, içeri girdi.
Ne arıyorsa buldu ve alıp toz oldu. Bir kör için hiç de fena değil.
Hülya'cığım, tatil bitti. Karşında Galip Derviş.
Galip Derviş, yalnız şu an bir koltukla konuşuyorsun.
Geri döndüm. Artık göreve hazırım.
Vallahi Galip, ne diyeceğimi bilmiyorum. Bir ara fena halde umutsuzluğa kapılmıştın.
Ben mi?
Evet.